Merhaba arkadaşlar, nasılsınız? Güzel bir hafta sonu olsun inşallah. Happy Friday hepinize kutlu olsun. Bu arada Gazze için dualarımıza devam ediyoruz. Tamam, hatta tüm dünya için bu dualarımızı arttıralım, olur mu? İnşallah Rabbim bu sıkıntına, bu sıkıntıyı atlatmamızı, onların atlatabilmemiz, bizim de bir şeyler yapabilmemiz için bize güç, kuvvet versin. Bir yol, bir çıkar, çıkış yolu buldursun inşallah diyelim. Amin, amin, amin. Hadi bakalım dişilerimiz erillerimize ne söylemek istiyor? Kolektif açılımdır, zamansız zamana niyetlidir. Erillerimiz dişilerimize ne söylemek istiyor? Bu akşam farklı bir şey de yapacağım. Erillere ve dişilere birer tane tavsiye, tavsiye alacağım. Ay hıçkırık tuttu bir an, tövbe. Ay <laughs> tövbe niyeyse. Evet, erilimiz. Vay be. Aa, duygu durumu vermedi. İnanılır gibi değil. Eriller değişti. Bu dişillere tavsiye. Yok, şundan alacağım bir saniye. Bu dişil tavsiyesi dişile, bu da erile tavsiye. Evet, gelin bakalım. Dişillerimiz erilimize karşı ne hissediyorlarmış? Üzüntü, keder ve gam. Kendimi yaşamak istiyorum, anlıyor musun diyor. Muhtemelen bir veda süreci var erillerle ilgili. Artık bir yas dönemine girmiş olabilir. Artık kendimi yaşamak istiyorum, senden uzaklaşıyorum diyor olabilir. Rica ederim duygularımla oynamayın diyor. Ve biraz insanlara e, güven konusunda sıkıntı yaşıyor. Erile de güvenmiyor muhtemelen. Rica ederim artık tadında bırak. Çok ciddi anlamda sıkılmış, bunalmış, insanlara güveni kalmamış dişilerimiz var elimizde. Artık kendimi yaşamak istiyorum, sen ne yapıyorsan yap diyor. Ve ilahi sistemin dişile tavsiyesi bakış açısı. Mutlu olduğunuzda yaşadığınız ortam daha güzel ve huzurlu görünür. Mutlu olmak istiyorsanız bakış açınızı değiştirin diyor. Erille ilgili bir şeyleri değiştirmesi gerekiyor. Erillerimiz ne durumda peki? Her şey tamam lakin bu yara tam kapanmıyor diyor. Dişili unutamıyor. Eğer istediğin gibi biri değilsen isteklerini değiştir, ben değişmem diyor eriller. Çok egolular. Zaten egodan dolayıdır bu durumlar. Onunla beraber belki de mazide kalanları ceplerimizden çıkarıp yeni bir başlangıç yapmanın tam vaktidir diyor. İnşallah. Senden öte sana gelmek ister bu gönül. Bak şu aleme, ay döner, dünya döner, alem döner. Gidip de dönmeyen var mı? Ben de döneceğim zaten diyor ama ne zaman bakalım. Ve erillere tavsiye farkındalık. Başkaları gibi olmaya çalışma. Sadece kendin olarak neler yapabileceğinin farkına var ve harekete geç. Huzurlu olmanın en iyi yolu kendini sevmektir. Kendini sev. Evet arkadaşlar, erili dişili bırakalım. Hepimiz önce kendimizi, sonra Rabbimizi, sonra ailemizi, İlk önce Rabbimizi, sonra kendimizi de olabilir. Aslında o sıralama öyle de olabilir. Kendinize